Neden mesafe koyduğumu izlemeyeceğim abi. Neden mesafe izlemeyeceğim arkadaşım ya. İzlemeyeceğim ya. Neden mesafe koyduğumu, neden görüşmediğimi o süre içerisinde çok iyi biliyor. Biliyor, bunu yayında anlatamayacağımı da çok iyi biliyor. Mesele aileyle de alakalı değil. Ortada hukuki bir şey var. Biliyor, bunu yayında söyleyemeyeceğimi bildiği için durumu istismar ediyor. Levo yani artık benim için tamamıyla bitmiştir. Şu noktada durumu istismar ediyor. Burada yayında anlatamayacağım ekstra bir şey olduğunu çok iyi biliyor o. Hukuki bir şey olduğunu biliyor. Haksız değilim. O konuda haklı olduğumu da çok iyi biliyor. Bilmesine rağmen bunu devam ettiriyor. Niye yaptığını bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. Abi bir şey saklamıyoruz. Ayıp bir şey saklamıyoruz. Al söyleyeyim burada, başım bir daha belaya girsin. Sizin gibi orospu çocukları drama görecek diye, siz sevineceksiniz diye anlatayım burada. Bana üst düzey birisi dedi ki Levo gitmiş savcıya ağlamış beni içeri almayın diye ben içerideyken. Ben her gün içeride Burhi her akşam geldiğinde Levo ile ilgili bir sorun var mı? Adam yeni baba olacak. Levo ile ilgili sorun var mı? Adam yeni baba olacak. Levo ile ilgili sorun var mı? Levo'yu da araştırmaya aldılar mı? Levo da içeri girecek mi diye sorarken çıktığımda bana üst düzey birisinden bunun bilgisi geldi. Levo gitti, başsavcıya yalvardı, ağladı diye. Böyle birisiyle bir daha konuşur musun sen? Konuşmazsın. Ama sonrasında Levo ile konuştuk. Levo da diyor ki ben böyle bir şey yapmadım. Sana oyun oynamışlar. O kişi kimse ben onunla 1v1 yumruk dövüşüne de çıkarım diyor. Tamam mı? Levo da bunu diyor. Tamam. Kanıtın var mı? Bre orospu çocuğu. Böyle şeyin kanıtı mı olur? Anasını siktimin oğlu. Ya ne kadar salak olabilirsiniz arkadaşlar? Ya salak mısınız oğlum siz? Ananın amcığından gelen kokuydu kanıt. Ya bunu Levo da biliyor. Bunu Levo'ya da anlattım. Bilmesine rağmen bu meseleyi niye sündürdüğünü gerçekten anlamıyorum. Neden Levo'ya mesafe koyduğumu biliyor. Levo'ya mesafe koymamın sebebini ben ona anlattım. Levo da söyledi. Dedi ki böyle bir şey asla olmadı. Dedim ki peki benim bunu duyduktan sonra sana mesafe koymam normal mi? O da diyor ki normal ama ben olsam ilk bana sorardım diyor. Abi sen olsan değil işte Levo. Sen o siktimin hapishanesinde yarım gün geçirdin diye aylarca kafanı toplayamadın oğlum. Ben orada bir ay yattım amına koyayım ya. Ben olsam ben olsam. Herkes her şeyi çok iyi biliyor amına kodumun memleketinde ya. Çok yatmışsın. Evet, çıktıktan sonra da ananla yattım bir hafta. Amcığı patladı karının. Yani ne kadar gerizekalı insanlar ya.
Niye yani böyle bu mesele niye uzuyor anlamıyorum. Kalkıyor mesela o yayınının içeriğini tam bilmiyorum. Bana Volkan Kısa yazdı. Abi dedi Swagi'ye falan laf atıyor dedi. Abi kimse Swagi'ye laf atamaz. Ben içeriye girdiğim anda adam ilk tweet'i çıkmış. Ben biliyorum abi, herkes bekledi ben girdiğimde. Bir gün iki gün bekledi ya. Bir kokladılar ortamı yani. Arkadaşlar gerçekleri de söyleyelim yani. Herkes bir ortamı kokladı. Acaba ne olacak diye. Sen tanımıyor musun Ahmet abi? Siz tanımıyor musunuz Ahmet'i? Ne olacaktı yani? Ne olacaktı yani? Hadi bunu da söyleyelim bugün yani. Kendi aralarında bir konsensus kurmuşlar. Swaggy ilgi çekmeye çalıştı, ilgi çekmeye çalıştı bilmem ne. Adam Twitter'ı kullanmıyor bile o olaydan sonra. Nedir yani ben anlamıyorum, bu arkadaşlar arasında kıskançlık mı? Bunu çözemiyorum. Adam şu anda sizin haberiniz yok. Ağır ceza mahkemesinde yargılanıyor ya bu olaylardan sonra. Ağır ceza mahkemesinde yargılanıyor abi. Ne anlatıyorsunuz ya? Drama mırama değil bunlar amına koyayım ya. Swaggy ağır ceza mahkemesinde yargılanıyor şu anda. Ne draması oğlum, ne anlatıyorsunuz siz? 3 tane hakim olacak adamın karşısında. Terörle mücadele etmiş savcıyı hedef göstermekten, evet hedef göstermek suçu bir tek burada var. Terörle mücadele etmiş savcıyı hedef göstermekten bu adamın evini 20 tane polis bastı ya. 6 saat kapının önünde soğukta bekledi. Bu adam zatürre oldu, bir ay yattı. Hiç kimsenin haberi yok. Efe Aydal öyle demiyor. Siktirsin gitsin Efe Aydal ya. Sikeceğim onun da dramasını. Buradan toplayacağı clout'un da amına koyacağım ya. Yeter artık abi ya. Bir şeyleri anlatmıyoruz ya. Bunlar yaşanıyor arkadaşlar arka planda. Yeter amına koyayım. Düşün yakamızdan ya. Adam ağır ceza mahkemesinde yargılanacak. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz amına koyayım ya. Biz gerçek gerçek olaylar yaşıyoruz. O sırada Levo'nun kalbi kırılmış. Ya abi kusura bakmayın ya. Vallahi kusura bakmayın ya. Ben de çıkıp ağlayayım mı yani? Abi benim hapse girip çıkma olayımdan nasıl en zararlı Levo çıkabiliyor ya? Ben de bunu anlamıyorum. Millet neler yazmış abi, salak salak. Gittim yani video izlemedim ama altındaki yorumlara baktım. Salak salak neler yazmışlar abi. Yok işte Jahrein'in ailesi bilmem ne. Kimse Levo'yu bu evden kovmadı. Öyle bir şey olmadı. Kimse Levo'yu bu evden kovmadı. Neler yazmışsınız abi? Kimse benim ailem hakkında konuşamaz. Benim ailem hakkında konuşanın anasını sikerim. Bunu baştan söyleyeyim. Benim ailem o süreçte belki hata da yapmış olabilir. En büyük haklarıdır. Ama ben ailem için dünyayı yakarım. Baştan söylüyorum. Kimse benim ailemle ilgili algı malgı da yapamaz. Benim ailem bu ortamın bir parçası değil. Benim ailem bu ortamın dışında. Benim ailem bu ortamın bir parçası değil. Kimse Levo'yu bu evden kovmadı. Öyle bir şey gerçekleşmedi.
Öyle bir şey olmadı. Öyle bir algı olmuş. Kimse Levo'yu bu evden kovmadı. Öyle bir şey yok. Yok yani böyle bir şey. Öyle olmuş gibi anlatılıyor. Öyle bir şey yok. Videoyu izlemeyeceğim kardeşim. Levo'nun ne dediği sikimde değil bu saatten sonra gerçekten. Levo artık benden uzakta ne yaşıyorsa yaşasın kardeşim. Artık umurumda değil yani gerçekten. Yani bunların hepsini bilmesine rağmen bu meseleyi sürdürmesi midemi bulandırdı. Yalan yok. Niye sürüyor yani bu mesele ya? İzlemeyeceğim abi. Ne dediği hiç umurumda değil. Yani ayıp denen bir şey var ya. Ben ailemi bu meseleye çekmek istemiyorum arkadaş ya. Ailem konu dışı ya. Ailem ne yaptıysa da haklıdır. Bu kadar basit. Aksini kimse söyleyemez. O sırada evlatları ne kadar süre hapiste olacağını bilmeyen, suçsuz yere evlatları yatan bir aile var abi. İstediği her yarrağı yiyebilir. Bu kadar basit. Sen eğer destek olacaksan gelip o yarrağı da yiyeceksin. Kimse kusura da bakmasın. O konuda ben Levo'yu hala haklı bulmuyorum. Ya burada dayak yiyeceğini bilse gelmesi lazımdı buraya. O konuda ablam haklı. Kusura bakmayın, bu benim bakış açım. Oturup burada ağlamayacağım ama işin aslı budur. Ben dayak yiyeceğimi bilsem giderdim. Hadi bakalım ben olsam ben de geleyim. Ben olsam öyle yapardım. Ben olsam öyle yapardım abi. Hadi. Ben olsamlara geleceksek. Öyle olmaz abi. Bu işler ben olsam da olmaz. Yapmayın. Yapmayın yani, böyle bir şey değil bu. Bu konuyu daha fazla açmayın. Ben o dönemi, o süreci hatırlamak istemiyorum. Ama şunu da net hatırlıyorum. Yani çıktığımda ben baktım arkadaşlar. İnsanlar bir gün iki gün yatmışlar. Kimse ne tweet atmış ne bir şey yapmış. Bir beklemişler ne olacak tepki diye, bir koklamışlar havayı. Abi bu tepki koklanacak bir yer mi yani? Ne tweetmiş Hakan? Kendisi de onu söylüyor ama tweet attırdım diyor. Madem önemli değil. Tabii ki önemli. Algıyla girdim içeri amına koyayım. Algıyla girdim. Neyle çıkacağım? Gerizekalı. Tweet nasıl önemsiz mi tweet? Salak mısınız oğlum siz ya? Bu ülkede girme çıkma tweetle oluyor amına koyayım. Siz gerizekalı mısınız? Neyle olacaktı? Ben hukukla mı içeri girdim oğlum? Allah Allah.
Twitter olsa Eko niye içeride diyor, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ben Ekrem İmamoğlu muyum? <laughs> Yani öyle bir hal almış ki bak mesela bir tane yoruma bak. Yani Levo buna izin veriyor. Şimdi ben de mesela bunu okuyup Levo'nun hayatını mı sikeyim buradan gaza gelip?
Nefes al.
Hayatını sikeceğim Levo. Bak ne yazmış adam.
Nefes al.
Hayatını sikeceğim. Dayanamıyorum. Al bak ne yazmış adam. Jahrein'in geçmişini ben size söyleyeyim. Almanya'da okurken dil öğrensin diye yaşlı kadını temizliğe gidiyorlar. Yaşlı kadına ve kız torununa sapıklık yapınca apar topar okulu yarıda bırakıp Polonya arkadaşının yanına kaçıyor. Olay bu.
15 ayda boru değil yani.
Adamın Almanya kurgusuna bak. 11 fav var. Şaşırdım diyor. Kaynak ne diyor? İlk gelen haber kaynağı yayıncı. Bak. Kankam sen pornoyu azalt. Maaşlı böyle SGK'lı bir işe gir. Pornoyu azalt. Pornoyu azalt, sen SGK'lı bir işe gir kardeşim.
Beyler Twitter olayı ne oldu?
Tamam mı? Ya <laughs> Avrupa'yı zannettiği şeye bak. Avrupa köy mü? Orospu çocuğu. Arada sınır yok. Yani ben Almanya'da bir suç işleyeceğim, Polonya'ya kaçacağım. Hikayeye bak. Buyurun. Tamam şuraya koyun. Çay alabilirim bir de. Teşekkürler. Yani garip garip şeyler. Red Kids draması falan diyor abi. Ne diyorsunuz abi ya? Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Ne Red Kids oğlum? Bunlar gerçek olaylar. Ne anlatıyorsunuz? Drama mırama böyle. Benim yaşadığım şeyler böyle normal şeyler değildi yani. Ne anlatıyorsunuz anlamıyorum gerçekten. O ölünün modu. Onun sülalesini sikeyim ben o zaman. Ölüyü de sikeyim, sülalesini de sikeyim o modu yani. Yani garip garip şeyler. Ben bugün inanılmaz güzel bir haber almışım. Onun mutluluğunu yaşayacağım. Yaşatmadınız bana amına koyayım. Ne amına koyayım? Ya size de söylemeyeceğim. Siktirin gidin. Ben Ekrem İmamoğlu muyum oğlum? Levo'nun da hayatını sikeceğim. Bak adam Levo yüzünden ne yazmış bana. Bakayım nasıl olmuş. Olmamış. Abi olmamış. Bu böyle bir şey değil ya. Abi ben bunu yemem bile. Neco nerede Neco? Böyle bir şey değil. Olmamış abi. Böyle bir donat mı var ya? Böyle bir donat şekli mi var? Top amına koyayım bu.
Bu ne amına koyayım? Ben bok muyum? Niye sürünüyorum buna? Bu... Abi bu ne? İçinde bir şey yok bunun. Oğlum bu ne ya? Alo. Kim o? Cidden mi? Aa, ben de Necati geldi zannettim ya. Alayım. Tamam, teşekkür ederim. Bu Şah İsmail'in yolladığı hediye. Şah İsmail. Şah İsmail. Anamızı ağlattın. Zehirli miydi bu ya? Arıyorum abi Necati'yi.
Alo.
Alo.
Evet abi.
Neco?
Abi Neco mutfakta.
Bunu bu kadar kötü yapmayı nasıl başarmışlar?
Abi birisi tarif vermiş. O tarifin aynısını yapmışlar. Birebir. Kim verdi tarifi bilmiyorum. Birebir aynısı.
Tarifi ben verdim de bu kadar büyük olmak zorunda mıydı bu ya?
Bilmiyorum, bence çok kötü.
Ayı taşşağı gibi. Abi bunu insan boyutunda yapabiliyorlar mı?
Yaparız abi.
Oğlum bu paflayan bir şey. Bunu bu kadar büyük, onigiri büyüklüğünde yapmanıza gerek yok ya. Bunu insan yiyecek ya.
Okey abi, küçültürüz de zaten yani tadını da bence güzel değil. Volkan
Kankacığım zaten fazla pişirmişsin bunu. Bunu bir kere sen prova bıraktın mı?
Evet, bıraktık abi.
E şişti mi?
Şişti. Tarife göre yaptık. Her şey oraya göre.
Oğlum tarifte böyle at yumruğu gibi yap demiyor. Bunu bu küçük yapın bunu ya. Lütfen ya. Bak bisküvi büyüklüğünde yapacaksın.
Tamam, küçültelim.
Bu zaten puff up olacak.
Hı.
Onu atacaksın 2 dakika ya. Bu ölmüş.
Okey, tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Hadi bye bye.
Bay bay.
Üzüldüm ya. At yumruğu gibi olmuş ya. Güzel haberler bana kalsın abi. Söyleyince anası sikiliyor ya. Bakayım sosu nasıl yapmışlar. Bunu böyle damardan mı alıyoruz?
Sos güzel. İki elle kavra diyeni banlasana. Sos güzel. Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bok muyum ben? Bok muyum ben de bulaşma diyorsun. Hamburg'da mı o? Eylül'de TR'de olacağım dedi. Ne zaman? Ya şundan bir çözmem lazım ya. Yakın tarihte Almanya'dan Türkiye'ye gelecek olan var mı? Bana bir mal getirsinler. Kömber. Bak.
Ömer çim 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 çim. Herhangi bir iyi, olumlu bir şey söylendi mi bu yayında?
Ne olumlu neyle ilgili?
Ya olumlu bir haber diyelim.
Yok.
Verilmedi. Tamam.
<coughs> Dayıcım bak. Dur sana yayın vereyim şuraya. Şundan getirteceğim bak. OP shit. Bak. Nerede? Bu.
Kulaklık mı?
Hayır hayır. Corsair manyak bir şey yapmış dayı. Dur bak.
Just change gaming setups and you're going to want one of these. This is the Xeneon Edge, a 14.5-inch ultra-wide touchscreen monitor that you can mount
Xeneon benim ekran zaten dayı. Dayı nasıl? Dayı nasıl?
Ne lan?
pretty much anywhere.
Dayı!
Dayı bana da.
Look at this!
Dayı ben de istiyorum bundan. Bu ne?
Dayı bak gadget'lar koyabiliyorsun ama bunda şunu hayal et.
Ananı sikeyim.
OBS, chat, donoları koydun, şuraya koydun, bitti. Chat size boş. Bir dakika, sizin için boş. Abi chat. Bak arkadaşlar, bir eşyanın boş veya dolu olduğu kullanım alanına göre değişir. Size boş. Haklıyım. Haklısınız. Biz yayıncıyız. Bize gerçekten lazım. Yani burada Abuzer Yarrağı gibi bir monitör tutacağıma, anladın mı? Şuraya bir tane şundan koyduğumda bitiyor mesele. Bakın yine herkesin haklı olduğu bir konumdayız. Lütfen. Lütfen sakin olun. Yine herkesin haklı olduğu bir yerdeyiz. Just bear with me, okay?
With a resolution of 2560 by 720, it connects via USB-C or HDMI, and you can customize it with a whole bunch of widgets such as PC stats, media controls, or
Nasıl?
Dayı ben
even
Dayı bir şey
istiyorum
use it as a
diyeceğim.
ondan. Nasıl alacağız bunu?
virtual Stream Deck.
Aynen, Stream Deck de gelmiş bu arada. Gelecekti. Dayı Virtual Stream Deck var. Stream Deck'e para vermiyorsun.
Çok iyi. Nasıl alacağız bunu?
Anladın mı? Dayı yok Türkiye'de şu anda.
Plus, the Xeneon Edge also works as a regular monitor, so you can easily display things like your Twitch chat, Discord, or whatever else
Ha, asıl mesele bu bak. Anladın? Baba Twitch chat, donations, anladın mı? Twitch dedim aga. Kick chat, donations ve OBS'i koyuyorsun abi, tek ekranda
Aga.
you need. It comes with this magnetic stand for desktop use, two quarter 20 screw holes on the back to mount to stands or friction arms, really useful for sim racing setups.
bitiriyorsun bak.
And for you PC builders out there, this monitor is the exact same size as a 360mm
Ay bundan getir satalım yayıncılara amına.
Dayı bir de şu var.
radiator, so you can mount it inside your case
Case'e de koyabiliyorsun.
Ya bu kullanılmaz böyle de şey çok iyi olur.
Var var, o PC build manyakları şu an not aldı bile bunu.
Derece görecek değil mi o işlemciyi?
Tabii işlemcimin yarrağı ısınmış moruk.
directly, or if you just don't have the space, you can stick it to the outside using the built-in magnets. Corsair
Böyle bir dalga. Dayıcım ne dedin?
Fiyatı ne biliyor musun bunun?
400 dolar.
Dayı çok iyi. Şeyde $300 amına koyayım.
Dur, Xeneon Edge.
Büyük X large Steam Deck
Dur bir bakalım. Ona lan Türkiye'de reklamı var ama bence bu yoktur Türkiye'de ya. Alabilir miyiz acaba? Var mıdır lan Türkiye'de? Buy now dedim dayıço. Kendi sitesinde notify me when available. Aa, bu da satılmıyor mu lan acaba? Yapma. Yapma. Ne diyor log.com.tr? Yurt dışında satışa sunuldu. Yapma. Abi Reddit'te şimdiden tartışanlar var.
Stokları bitmiş olabilir.
Dayı ben bunu hallederim. Ben buna para da vermeyeceğim. Ben biliyorsun şeyde Gamescom'da gezerken önümü kesti ya.
A! Corsair senin şeyin.
Önümü kesti ya adam, şey dedi. Kanzi ne yapıyorsun falan. Ona ben bir mesaj atacağım. Şuraya gönder diyeceğim. Avrupa Birliği içinde herhangi birine göndertiriz. O sıkıntı değil. Ben buna para vermeyeceğim. CHP milletvekili cevap verdim. Ne kadar diyor?
Abi ikinci aşamada bunu biz nasıl
200, 200, 250 dolarmış. 250 dolar. USA fiyatı.
Ya amına koyayım ₺15.000 Steam Deck X Large.
Dayı işte onu diyorum. Stream Deck X Large alacağına bunu al. Para değil, 250 dolara alırsın yani şeyle karşılaştırdığında. Fonksiyonelite olarak karşılaştırdığında 219 GBP, bak pound olarak da 219'muş.
Bu beni bir ekrandan kurtarıyor direkt. Bir tane sol ekran gidiyor, bu geliyor mesela.
İşte beni de sağ ekrandan kurtarıyor. Çünkü daha yakına koyabiliyorum. Böyle ekran eklentisi gibi koyarım buraya, biter bu dalga. Bu video aşırı komik.
Bu ne ya?
Harbi mi ya?
<chuckles> Bu ne ya amına koyayım?
Oğlum bu da bir saat önce drop.